Soru sormaktır işim öyle bir düşlerim Sormaktan hiç çekinmem kolay yoldan öğrenmem Portakal kivi elma neye benzer acaba Düşünürsen bulursun öyle mutlu olursun Eliktir benim adım birazcık meraklıyım Soru sormayı seven bıcır bıcır bir kızım Soru sormaktır işim öyle büyür düşlerim Sormaktan hiç çekinmem kolay yoldan öğrenmem Portakal kivi elma neye benzer acaba Düşünürsen bulursun öyle mutlu olursun El benim adım birazcık meraklıyım Soru sormayı seven bıcır bıcır bir kızım Soru sormaktır işim öyle büyür düşlerim Sormaktan hiç çekinmem kolay yoldan öğrenmem Portakal kivi elma neye benzer acaba Düşünürsen bulursun öyle mutlu olursun Eliftir benim adım birazcık meraklıyım Soru sormayı seven bıcır bıcır bir kızım soru sormaktır işim öyle büyür düşlerim sormaktan hiç çekinmem kolay yoldan öğrenmem portakal gibi elma neye benzer acaba düşünürsen bulursun öyle mutlu olursun eliftir benim adım birazcık meraklıyım soru sormayı seven bıcır bıcır bir kızım Soru sormaktır işim öyle bir düşlerim. Sormaktan hiç çekinmem, kolay yoldan öğrenmem. Portakal, kivi, elma neye benzer acaba? Düşünürsen bulursun öyle mutlu olursun. Ben bir elma kurduyum kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kurt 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 da kurt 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 da kurt kurt. Dalda duran elmayım olgunlaştım sormayın Dalda duran elmayım olgunlaştım sormayın İçime yaramaz kurt düştü kuşlar başıma üşüştü İçime yaramaz kurt düştü kuşlar başıma üşüştü Kırt kırt kırt, kırt da kırt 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 kırt, kırt da kırt kırt. Elmanın kalbinde çok tatlı bir yerdeyim Elmanın kalbindeyim Çok tatlı bir yerdeyim Haydi gelin çocuklar Oynayıp dans edelim Haydi gelin çocuklar Oynayıp dans edelim kırt, kırt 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 da Kırt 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 kırt, kırt da Kırt kırt elma kurduyum kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırk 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 da başıma üşüştü. içmeye yaramaz kurt düştü. Kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da. 40 kırt kırt, kırt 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 da. Kırt kırt. Elmanın kalbindeyim. Çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim. Çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar oynayın. çocuklar oynayıp dans edelim. Kırt kırt kırt. Ben bir elma kurduyum kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt kırt kırt, kırt da kırk kırt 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 da kırt. kırt. Dalda duran elmayım olgunlaştım sormayın Dalda duran elmayım olgunlaştım sormayın İçime yaramaz kurt düştü kuşlar başıma üşüştü İçime yaramaz kurt düştü kuşlar başıma üşüştü Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 kırt, kırt da, kırt kırt. Ben bir elma kurduyum kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt kırt kırt, kırt da kırt, kırt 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 da kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 kırt, kırt da, kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Kırt kırt kırt, kırt da, kırt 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 da, kırt kırt. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gelirim. Ben bir elma Elmanın kalbindeyim çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Kır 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 da kır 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 çekinmem, kolay yoldan öğrenmem. Portakal, kivi, elma, neye benzer acaba? Düşünürsen bulursun, öyle mutlu olursun. Eliftir benim adım, birazcık meraklıyım. Soru sormayı seven, bıcır bıcır bir kızım. Soru sormaktır işim öyle büyür düşlerim Sormaktan hiç çekinmem kolay yoldan öğrenmem Portakal gibi elma neye benzer acaba Düşünürsen bulursun öyle mutlu olursun El benim adım birazcık meraklıyım Soru sormayı seven bıcır bıcır bir kızım Soru sormaktır işim öyle büyür düşlerim Sormaktan hiç çekinmem kolay yoldan öğrenmem Portakal kivi elma neye benzer acaba Düşünürsen bulursun öyle mutlu olursun Eliftir benim adım birazcık meraklıyım Soru sormayı seven bıcır bıcır bir kızım Soru sormaktır işim, öyle büyür düşlerim. Sormaktan hiç çekinmem, kolay yoldan öğrenmem. Portakal gibi elma, neye benzer acaba? Düşünürsen bulursun, öyle mutlu olursun. Eliftir benim adım, birazcık meraklıyım. Soru sormayı seven, bıcır bıcır bir kızım. Soru sormak işim öyle bir düşlerim sormaktan hiç çekinmem kolay yoldan öğrenmem portakal kivi elma neye benzer acaba